Oyunbros'tan hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tolgahan. Çok kısa bir video ile karşınızdayım. Ya bu tabii ki de bugünün tek videosu olmayacak bu arada. Alistar'ın E'sinde çok büyük bir değişiklik var ama yalnızca E'sinde değişiklik var. E yeteneğini şimdi şöyle bir okuyayım göstereyim, ondan sonrasında uygulamalı olarak göstereceğim ve videoyu sonlandıracağız. Kısa, net ve öz bir video olacak çünkü sadece bir skill'i değişmiş. E'si. Alistar yere pıt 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 yapıyor. Trample olarak adlandırılmış yeteneğin adı. Pıt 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 yapıyor. Göstereceğim. Şöyle yapıyor yani. Bak. Pot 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 pot. sekiz on kere falan yapıyor galiba. Bakayım. beş saniyeli beş saniye içinde kaç kere yapıyorsa artık. Ondan sonra bu olay şöyle göstereceğim. Bak. Çok aşırı az hasar veriyor.
I know the way.
E'siyle stun attı. Zaten Q'su W'su olan Alistar bir de E'sine stun geldi. Evet. Alistar'ın E'sine stun geldi arkadaşlar. E yeteneği artık stun atıyor. Sersemletiyor. O trample pıt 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 yapışı toplamda beş tane şampiyona, o beş saniye içerisinde toplamda beş kere şampiyona vurursa sonraki düz vuruşumuz bir saniyeliğine sersemletiyor ve o etrafta e, trample yapışımız, o pıt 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 vuruşlarımız da aynı zamanda çok aşırı az hasar veriyor.
Nothing can hold me.
Toplamda yüz on dört olarak gözüküyor. Bayağı bir az hasar veriyor yani. on beş falan vuruyor her bir tanesi ama şimşek kabiliyetini de tetikliyor. İsterseniz fazla agresif oyuncular için mantıklı olabilecek bir yetenek. Yükselttiğimizde de mana cost'u artıyor, trample damage'i, o hasar artıyor ve bekleme süresi düşüyor. Yani halen bence W veya Q oynanış tarzına göre değişir. Ben ee, bana soracak olsanız Q'yu fullleyebilirim. W'da tabi duruma göre değişiyor. Çok aşırı defansif bir oynanışta W'da fullleyebiliyorsunuz. Adamlar üzerinize atladığında fırlatmak için.
Nothing can hold me back.
Q'da agresif oynanışta çok savaşılan durumlarda fazla fazla adamları fırlatmak için iyi oluyor. Bir daha kullanalım. Evet.
Now I'm angry.
Yani. <laughs> Ne düşünüyorsunuz bu konuda? Siz neler düşünüyorsunuz? Açalım. üç, dört, beş. Abi bir dört saniye falan tutuyor herhalde şampiyonu ya. Bayağı uzun tutuyor yani. Ama nesini kaybetti? Can basma özelliğini kaybetti. Alistar için bu çok önemli bir değişiklik. Yani Alistar'ı süper agresif bir destek şampiyonu olarak değiştiriyorlar. Hatta belki üst koridorda bile oynanabilir.
I know the way.
Ultisi de tamamen aynı bu arada hala.
Öyle abi. Video bu kadar. Yani ne kadar olmuş? üç dakika. Dediğim gibi kısa ve öz bir video. Demek istediğimi anlat, anlatabildiğimi düşünüyorum. iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, on kere. Her yarım saniyede bir toplamda on kere pıt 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 yapıyor yere. O on kereden bir dakika. Each post that damage at this one. Ha, bu E'nin içerisinde mesela bir anda üç şampiyona değdirdiğimizde sersemletme özelliği gelmiyor. Yani o üç yük vermiyor. bir yük veriyor halen sanırım. Şu ikisinin üzerinde deneyeceğim. Durun. İlk
I'm angry.
aynen. Toplamda beş kere değmesi lazım. Toplam beş şampiyona değil. Yani ilk E'nin içinde beş kişiye değerse yine sersemletme kazandırmıyor bize. Toplamda beş şampiyona değmesi, beş kere değmesi lazım. Evet. Patates olup da videoyu sonlandıralım. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Beğendiyseniz ve bilgilendirici bulduysanız aynı zamanda yetenek hakkındaki yorumlarınızı aşağı bekliyorum. Videoyu beğenip bütün videolardan, bütün P B yeniliklerinden haberdar olmak için kanala abone olabilirsiniz. Kanalı takipte kalın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.